Kampanyayı başlatıyorum. Hazır mısınız? bir milyon beş yüz bin T L. Fa-, kendi fabrikanızı kendiniz yapıyorsunuz. Bunun içerisinde neler var? yüz yirmi kasalı basic model, Eine basic model kurutma fırını var. Önünde bir, e, doğrama makinesi var. Arkada da bir bantlı, e, paketleme makinesi var. Yani ilk kuruluş için gerekli olan her şey tam tekmil yerleştirilmiş vaziyette. Peki bir milyon beş yüz binlik kampanyayla siz ne yapabiliyorsunuz? Tesisinizde ne elde ediyorsunuz? Hemen sorular var bununla ilgili. Bir, pazarlama eğitimi veriyor musunuz bize? Evet, pazarlama eğitimi veriyoruz size. Ee, bu ürün nasıl pazarlanır, kimlere satılır vesaire gibi bana geliyorsunuz. üç gün eğitim alıyorsunuz. Ee, üç günden sonra da size müşteri listeleri veriyoruz. Bunları arayın, bunlardan iş çıkartın deyip balık tutmayı öğretiyorum. Bizzat ben öğretiyorum. Kurutma eğitimi veriyoruz. Benden sonra geliyorlar, e, kurutma makinesini nasıl kullanacağınızı, kurutmayı nasıl yapacağınızı öğretiyorlar. Bunlar da bir milyon beş yüz binin içerisinde. Bu eğitimlere dikkat edin. Kendi başınıza almaya kalktığınızda çok pahalı eğitimler aslında. Videoları izlemeye devam edin. Oralarda ücretsiz. Evet, ne ürün işleyebiliriz diye sormuş biri. Ee, bu kampanya kapsamında satılan makine Eine Basic model makine demiştim. Eine Basic modelin kafasında, beyninde e, hassas nem e, sensörleri, e, sıcaklık sensörleri ve fan sen, e, şeyleri var, hızları var. Dolayısıyla bu makinenin içerisinde kuru sebze, kuru meyve her türü, tarhana, erişte yapabilirsiniz. Et, tavuk, balık kurutabilirsiniz. Yani bu makine her şeyi kurutmaya ayarlı. Bas düğmesine, e, domates kurutuyorum diye verileri gir, domatesini kurutsun sana. Sen hiçbir şey yapma arkadaşım. Kaç metrekare alana ihtiyacım var diye soran bir arkadaşım olmuş. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, kasa sayınız neyse e, ihtiyacınız olan metrekare odur. yüz yirmi kasalı bir makine alıyorsunuz. yüz yirmi kasalı makinenin kapas-, e, şeyi, e, metrekaresi yüz yirmi metrekaredir. yüz yirmi metrekareye istenen elektrik gücü sanayi elektriği istiyorsunuz. Sanayi elektriğinin altında olmaz. Peki e, hemen yüz yirmi kasalın kapasitesini hesaplayalım. Daha önceki videolarımı izleyenler, kapasite hesabında benim makinem bir ton yapıyor, benim makinem beş ton yapıyor diyen adama güvenme demiş miydim? Dedim. O zaman şimdi sana e, bilgileri veriyorum. Ortalama olarak gitmek zorundayım. Dolayısıyla ben küp elma işlediğimi farz ederek hemen sana kapasiteyi veriyorum. Küp elma hesabında altmış çarpı seksen ölçülerinde kasalar var. yüz yirmi çarpı her kasaya üç buçuk kilogram küp elma sığar. Bu da dört yüz yirmi kilogram yaş elmayı içeriye atabilirsin demek. Kaç saat için? sekiz saat. sekiz saatte bir kurutur. Eğer yirmi dört saat çalışacaksan, ki biz makinelerimize yirmi dört saat çalışmayı tavsiye ediyoruz. Makinelerimiz e, üç yüz altmış beş gün hiç durmadan çalışmaya e, endekslenmiş makinelerdir. Ona göre kablosu, elektriği, bilmem nesi ıvırı zıvırı yapılmıştır. dört yüz yirmi kasa bir, e, şey dört yüz yirmi kilogram bir seferde attın. sekiz saatte kurutuyorsan üç sefer mal atarsın. bir ton iki yüz altmış kilogram mal işlersin günde. Peki yaklaşık ne kadar mal çıkarırım kuru ürün olarak? Bölü sekizde bir diye alın. altıda bire düşebilir. Ee, yüz elli yedi yüz altmış kilogram civarında da kuru ürün alırsın. Hemen başka bir müşteri dönmüş, demiş ki arkadaş piyasası nasıl? Ben bu makineleri aldım, fabrikayı kurdum. bir buçuk milyon liraya fabrikatör oldum. Ben bunun kar marjı nedir diye sordum, sormuş. Kar marjı bire birdir. Yani bütün maliyetleri eklersin, birebir olarak satarsın. Meyve. Meyvede kar marjı çok daha yüksektir. Meyvenin satış oranı düşüktür. Ee, müşterisi yavaş yavaş gelir ama kar marjı üçe dörde ona katladığı yerleri gördüm arkadaşlar. Sebzede kar marjı iki katıdır. Yani maliyet neyse çarpı iki dediğiniz zaman satış fiyatına ulaşırsınız. Satış fiyatınız da genelde piyasa satış fiyatıyla bu yönde paralel hareket eder. Ee, peki ben piyasayı rahat bulur muyum? Ya arkadaş ben zaten sana müşteriyi vereceğim. Müşteriye gidip nasıl konuşacağını öğreteceğim pazarlama eğitimlerinde. Bulursun ama çalışman lazım. Çalışmadan kimseye ekmek yok. Ne kadar sürede kendini amorti eder böyle bir yatırım? bir milyon beş yüz bin lirayı yatırdım. Ben ne kadar sürede geri alırım bu parayı? Sıkı çalışırsan altı aydan önce alırsın. üç aydan önce alamazsın. altı ayda kesin alırsın sıkı çalıştığın takdirde. Başka sorusu olan varsa aşağıya yazsın. bir milyon beş yüz bin liralık bu kampanyayı e, yıl sonuna kadar tutmaya çalışacağım. İnşallah Türkiye'de dolar, euro, evalüasyon, devalüasyon bir şeyler olmazsa. Şu anda kampanyamız aralığa kadar sürüyor. Aralığın otuzunda biter arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Fabrikatör olacaksınız.